Çünkü hocam benim eşim affedersiniz hani kendisi istediği zaman benim yatak odama girer çıkar.
Sen istediğinde olmuyor yani. Peki nasıl oluyor yani?
Yaşayabilirim bilmiyorum.
Şimdi sen istiyorsun, o istemiyor. Ne yapıyor? Evin içinde kaçıyor mu? Ne yapıyor? Tersliyor mu? Ne yapıyor?
Önce evdekini doyur sonra dışarıdakini doyurmaya bak diyorum.
Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden D M Rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi benim en sevmediğim rumuz ama maalesef onu seçmiş, onu yapacağız. Çaresiz. Artık herkes biliyor. Şu çaresiz rumuzundan kurtulalım yani. Kendimizi bu kadar böyle mağdur görmeyelim. Çare Allah'tan zaten önce. Evet, çalıyor. Rumuz çaresiz. Kim çıkacak karşımıza? Bir hanım diye tahmin ediyorum. Çünkü genelde kadınlar çaresizi kullanıyor. Alo.
Hadi ya.
Merhaba, Rumuz Çaresiz'le mi görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet benim hocam.
Peki.
Nasıl hocam?
Teşekkür ediyorum. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben sizi biraz tanımak istiyorum. Niye çaresiz? Nedir yani çare bulamadığımız?
Ya hocam çare bulamadım. İki yıldır e, eşim beni aldatıyor.
Evet.
Hep e, nasıl anlatsam heyecanlıyım kusura bakmayın. E, bizim aldatmam, bizim çok güzel bir hani evliliğimiz vardı. Yani hala da devam ediyor da.
Evet.
Ondan sonra iki bin on dokuz yılında eşim askere gitmeden önce başladı.
Siz ne kadarlık evlisiniz?
Bedellik ödedik. yedi yıl. iki bin on beş yılında evlendim.
yedi yıllık evlisiniz.
Aha, evet.
yedi yıllık evlisiniz. iki bin on dokuzda eşin askere gitti. Doğru mu anladım yavrum?
Aha, evet.
Evet.
yirmi beş yaşındayım bu arada.
Tamam.
Eşim askere gidiyor. Askerden önce arkadaşlarımla görüşeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Hani çok yorulmuşsun etmişsin, git arkadaşlarına görüş sonra askere gidersin.
Hı hı. Tamam.
Kastamonu Aydın'da.
Hı.
Sonra Kayseri'ye gitti. Ben tekrar aradım. Kapat, arkadaşımın yanındayım. Ben tabii hiçbir şey farkında değilim.
Evet.
altı ay bitti. yirmi günlük bir askerlikti.
Evet.
Eve geldi. Yani bir soğukluk bir şey, telefonu çaldı.
Hı.
Eşim de duştaydı. Ee, çağırdım, hani canım dedim gel telefonun çalıyor.
Hı.
E, tertip arıyor. Şahin Tertip diye biri arıyor.
Hı hı.
Eşim hemen banyodan çıkıp geldi.
Hı hı.
Telefonu e, baktı hani. E, telefonu kökten kapattı. Ben de tabii şüphelendim. Gece uyku hani uyuyamıyordum. Hep rüyalarıma geliyordu.
Hı hı.
Neyse telefonunu gece aldım. Instagram'lara falan girdim. Bir baktım ki e, Şahin Tertip diye biri aramış. Bir de görüntülü konuşmuşlar.
Hı.
Numarayı aradım. Bir de evlilik yıl dönümümdü. altı Eylül'dü.
Hı hı.
Hazırlık falan yapmıştım.
Hı hı.
Kutlayacağım diye. Eşim de fırında çalışıyordu.
Evet.
Ben o numarayı akşam aramıştım. O kapalıydı. Sabah kendisi beni aradı. Alo dedim. Dedim eğer bir erkek çıkarsa hani direkt ben engellerim yanlışlıkla oldu diye.
Hı. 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 Hı hı.
Bir alo dedim, bayan çıktı. Tabii kaynar su üstüme dökülüyor. O kadar ki korkuyorum ki hani bir şeyler söylemesin çabasında.
Hı hı. Şahin Tertip kadın yani.
Alo. Ha, evet, bayan çıktı.
Ha, evet.
E, neyse o da konuşuyorum hani e, nere, neredesin gel görüşelim dedi. Ben de dedim ki hani gel görüşelim, Kayseri'deyim dedim. Ben size Kayseri'de ulaşamam dedim. Hani görüşmüş müsünüz eşimle? Evet dedi, görüştük, resimlerimiz bile var. Hani e, çay bahçesinde oturmuşuz, sohbet etmişiz, dini konular hakkında konuşmuşuz.
Bak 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 bak. Hı hı. Ne konular hakkında konuşmuşlar?
Tabii ben hani dini konular, hani Kur'an-ı Kerim'le ilgili, mealiyle ilgili konuşmuşlar.
Ha.
Bir de bu arada benim eşim yedi yıl medrese okumuş hocam.
Ha, ha, bak sen. Hı. Ha, ha, bak sen.
Ben de çıldırdım, eve geldim, ben gitmek istiyorum dedim. Hani olmaz, bir tane çocuğum vardı zaten o zaman, bir kızım vardı.
Hı. Hı.
Şu an iki tane oldu.
Hı hı.
Ee, ben de hani gitmek istiyorum dedim. Kaynam, kayınbabamlar hani gel yapma kızım olmaz.
Hı.
Hani şimdi bir hata olmuş, bir şey olmaz falan. Eşim geldi eve gece.
Hı hı.
Kapıyı açmadım. E, vuruyor hani lütfen affet beni, yemin ederim bir daha yapmayacağım. Bir yanlış oldu, bir boşluğa düştüm gibisinden eve geldi.
Hı. Hı.
Ben de hani sinirlendim. Sen benim evimi, salonumu, yatak odamı nasıl bayana diyorsun ki bunları benim ablam, bacılarım düzeltmiş. Sen nasıl beni bacın olarak gösteriyorsun? Nasıl benim çocuğumu yeğenin olarak?
Kadını eve mi getirmiş senin kocan?
Yok, eve getirmemiş. Evimin resmini çekip kadına gönderiyor. Diyor ki bunlar benim evimi, bizim evimizi temizlemeye gelmiş, seni istemeye geleceğiz.
Aa, ha kendini bekar gibi tanıtıyor yani.
Ha, evet, kendi bekar olarak göstermiş.
Bak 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 bak. Ha.
Evet hocam, bu konu kapandı. Kur'an-ı Kerim'le yemin etti. Olan oldu, bitti. Neyse konuyu kapattım dedim. Hani belki bir boşluğa düşmüş, arkadaş kurbanı oldu gibisinden kendimi avutmaya çalıştım.
Hı.
Onu, o konuyu kapattım. Tekrardan başka şeyler çıktı ortaya. O bayanla olan konusu kapandı, bitti gitti.
Evet.
Hocam üstünden iki yıl geçti. Hani e, nasıl desem, geçen sene ben hamileydim.
Evet.
Hatta ben bu çocuğu düşürmek için her şeyi yaptım.
Olur mu öyle şey?
Neler yapmadım ki gitmedi.
Ne demek düşürmek için her şeyi yaptım. O cana nasıl kıyarsın sen?
Çünkü istemiyordum hocam.
Ha?
İstemiyordum. Ya, olmadık bir zamanda geldi. Çok istemiyordum. Çünkü hocam benim eşim affedersiniz hani kendisi istediği zaman benim yatak odama girer çıkar.
Hı.
Kendi keyfince hani benim isteğimle başka şeyle olmaz hocam. Uzanır, ha bir şey oldu mu gelir yanıma, o kadar.
Sen istediğinde olmuyor yani.
Ha, ben istediğim zaman asla yanıma gelmiyor. Defalarca bu yüzden tartıştık, şey yaptık, yok.
Ha.
Tartışmayla çözüm bulamadım. Konuşmakla da çözüm bulamadım. Susuyorum, çözüm bulamıyorum. Boşanmak desen hani nasıl boşayabilirim bilmiyorum.
Peki nasıl oluyor yani? Şimdi sen istiyorsun, o istemiyor. Ne yapıyor? Evin içinde kaçıyor mu? Ne yapıyor? Tersliyor mu? Ne yapıyor?
Hocam eve gelmiyor. Geç zamanlarda eve geliyor.
Yani hayır hayır şunu şunu merak ediyorum.
Bazen oluyor ki sabah geliyor.
Şimdi o istedi, beraber oldunuz. E sen istedin. O istemiyor, ne yapıyor? Evden mi kaçıyor?
Hastayım. Hayır hastayım diyor.
Ne diyor hastayı neresi ağrıyormuş?
Ee, bilmiyorum erkeksi bir durummuş bilmiyorum ama hastayım diyor. Öyle şeyler işte.
Hayır hastasın da neyin var diye sorduğunda nesi varmış yani?
Ee, ay ben bugün çok yoruldum, karnım ağrıyor. Her zaman karnım ağrıyor diyor. Ben de her zaman bazen şakalaşırız. Ay senin de bayanlar gibi her zaman karnın ağrır diye söylerim ona.
Hmm.
Bazen böyle bayanlarla konuştuğunu gördüğümde önce evdekini doyur sonra dışarıdakini doyurmaya bak diyorum.
Hı hı. Ne diyor o zaman?
Ve hocam sesini çıkarmıyor, konuşmuyor. Ben konuştuğum zaman o konuşmuyor. Sonra aileler gelince hani e, onun suçudur diyor. O evde yemek yapmıyor. Tam tersi hocam, üstlerini ütülüyorum, yemeğini yapıyorum. Aa, nasıl desem hoşgörüyle karşılıyorum.
Bir dakika bir dakika. Yani sen sen istediğin zaman senle beraber olmamasına gerekçe olarak yemek yapmıyor mu diyor.
Aha, başka kadınlara geçme sebebi yemek yapmıyorsun, konuşuyorsun, aşırı evde dırdır ediyorsun kelimesini her zaman kullanır.
Hı. Hı.
Ben de her zaman diyorum ki sen beni mutlu et, bayanlarla konuşma. Ben bazen hocam deliriyorum resmen, o yüzden size ulaşmak istedim.
Hı hı.
Nasıl desem hocam geceleri uyku, gözüme uyku girmiyor. Hatta e, ilk öğrendiğimde e, intihara bile kalkıştım yani elimde izleri bile var. O, e, yediremedim aslında kendime.
Ama bir destek alman lazım, böyle eğilimlerin varsa destek alman lazım senin.
Çünkü dönüp bana dedi ki babanın evine git.
Bunlar doğru düşünceler değil çünkü.
İlk duyduğumda öyleydi. Çünkü hemen bana böyle nasıl desem oturuyorduk, biraz tartıştık falan.
Sen peki bir şey soracağım sana.
Dönüp bana efendim.
iki bin on dokuzda dedin e, o kadın olayı kapandı. İki yıl sonra ne oldu sen hamileyken?
Hocam geçen sene bizim durum iyi olmadığı için kombi e, doğalgaz yaptırdı. Kombinin parası yetmedi. Hani çıkaramadık diye ben gitmek istiyorum İstanbul'a çalışmaya.
Hı,
Ben de tamam dedim, altı Eylül'dü geçen sene.
tamam.
Tamam git çalış ama dedim lütfen doğumuma yakın oldu mu gel dedim. Çünkü ben tek başıma korkuyorum. Bir de benim doğum hobim var, korkum var.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Tamam geleceğim dedi. Hocam ben arıyorum meşgule atıyor. Ben arıyorum çalışıyorum ne istiyorsun bırakmıyor musun çalışayım kelimeler kullanıyor bana.
Hı. Evet.
Gece yarısı bile aradığımda e, cevap vermiyor.
Evet.
Uyuyor zannediyorum. De, günlerce aramamazlık yaptım. Hele dur ben bakayım bu adam beni arıyor mu aramıyor mu diye defalarca denedim.
Hı hı.
Yani ben onu aramasam asla beni aramaz.
Evet.
Asla.
Evet.
Ben aradığımda da bana bağırıyor. Sen niye beni arıyorsun? Ben çalışıyorum.
Hı.
Altı ayı bitirdik hocam. Ben doğum yaptım. Çocuğum üç buçuk aylık oldu geldi.
Evet.
Geldi hocam o kadar soğuk davranıyor ki içeri geldi. Bu pandemiden dolayı duşunu aldı, kahvaltısını yaptı. Hemen çıktı gitti çarşıya.
Hı.
Ya ben hemen ablamı aradım. Dedim abla bak böyle böyle hani çok soğuk davranıyor. Ablam da belki hani altı aydır gelmemiş.
Hı.
Belki hani sizi görünce biraz hani şaşkınlığa dönmüş olabilir. Bir şey olmaz dedi.
Hı.
Şimdi gelir.
Hı.
Neyse hocam bir şeyler nasıl desem size yani sanki Allah tarafından böyle içime bir şeyler giriyor ha, anlıyorum bir şeyler çevirdiğinden.
Evet.
Bir baktım ki Instagram hesabı var, nasıl anladım? Telefonda e, ekran fotoğrafı çekmiş, galerisinde kalmış.
Hı.
Ben de o şifreyi arkadaşımdan kendisiymiş gibi eşim, kendimi eşimin yerine koydum. Arkadaşına mesaj attım. Hani bak şifremi unuttum, bana şifremi atar mısın gibisinden.
Hı. Hı.
Kendisi de şifreyi attı hocam. Yani şimdi size nasıl söylesem hocam neler görmedim ki yani. O bir numarayı aradım hocam.
Ne gördün?
E, ha ha gülmeye başlıyorlar. Bir tane daha aradım canım aynı böyle hocam. Canım WhatsApp'a gir meş- meşgulüm konuşamam.
Hı.
Tekrar aradım tekrar aradım bayan açtı. Dedim sizin benim eşimle ne alıp ne veremeyeceğiniz var. Dedi ki benim sizin eşinizle işim olmaz dedi. Sizin eşiniz benimle işi olur. E, neresi dedim, çok affedersiniz hocam özür dilerim, burası eskort dedi.
Hı.
Eskort ne dedim, cahil misin dedi, bilmiyor musun? Ben nereden bileyim eskort ne demek yani.
Hı.
Dedi hani kendini verenlerin yeri dedi.
Hı.
Dedi sen eşine çaktırma, aynı böyle eşine çaktırma yoksa eşin daha fazla bana gelir dedim. Sen ne hani orospusun şeysin, çok affedersiniz hocam. Sizin orospuluk şeyinize siz nasıl bana hani öyle söylüyor diyor.
Öyle demeyin. Hı.
Biz bayan bana ki biz bin kişiye veriyoruz değerliyiz. Sen bir kişiye veriyorsun bak bu kadar değersizsin bak ona göre düşün dedi.
Tövbe estağfurullah.
Ben delirdim tabii, çıldırdım.
Hı hı.
Eşim köyde geldi. Bu ne dedim? Sen kendi kendine üretiyorsun dedi. Böyle bir şey yok, sen yapıyorsun. Sen yapıyorsun benim üstüme bırakıyorsun. Sen yapıyorsun benim üstüme bırakıyorsun dedi.
Hı hı.
Sonra bir bayanla e, konuşması var. E, altmış
Yani eşin, eşin eee, dışarıda bazı şeyler yapmaya devam ediyor anladığım kadarıyla.
yapıyor hocam.
Hı hı.
Yapıyor ama ailesine karşı mı desem başkalarına karşı kendi mahzun gösteriyor.
Peki.
Bütün suç benim oluyor.
Peki, ben ne yapman gerektiğini bu telefonu kapattıktan sonra söyleyeceğim. Lütfen uygulamaya gayret edelim ama şunu bilelim.
Hı hı.
Eee, hiçbir din, eee, hiçbir din veya dini bilgi bize eee, ahlaksız ol demiyor. Onun için ahlak, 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 eee, ahlak.
Tabii ki de hocam, evet.
Eee, ben bazı öneriler anladım, anladım.
Hocam ben eşimi nasıl düzeltebilirim? Ne yapmam lazım? Çünkü ben artık sabrım tükendi desem yeridir. Çünkü bugün bu bile ağladım.
Peki.
Çünkü eşim benimle bugün bile konuşmadı. Hatta ben odaya gelip ağladım.
Tamam yavrum, anladım. Anladım.
Hem yapıyorsun dedim, hem bana tavrını koyuyorsun.
Yok, onunla bunları konuşman zaten gereksiz. Telefonu kapattıktan sonra ne yapacağını söyleyeceğim. Allah yardımcın olsun inşallah. Şimdi Rumuz çaresizi izlediniz.
Teşekkür.
Aslında çaresiz değil de eee, bu gibi durumlarda kadınlar genelde hem yardan hem serden geçemedikleri için eee, istiyorlar ki hem cam kenarı olsun, hem konforlu olsun, hem ucuz olsun. Böyle bir dünya yok. O yüzden kişinin önce kendini saydırması lazım. Yani oturup amiyane tabirle ağız dalaşı yapacağınıza, sen şunu yaptın ben bunu yaptım diyeceğinize, kardeşim bu olay burada net belli. Yani bu adam beni aldatıyor, aldatmaya da devam ediyor ve ben bu durumu kabul ediyor muyum etmiyor muyum diye önce bir kendinize soracaksınız. Eğer kabul etmiyorsanız aha e, yolumuz belli. Ama yok, kabul ediyorsanız bu kapanacak. Bir kere önce buna bir karar vereceğiz. Ha, koşullar, şartlar burada çok önemli. Maddi imkanlar çok önemli. Eğitim seviyesi çok önemli. Çok çok bunların etkileyecek faktörleri var. Ama kızımıza dönüp baktığımda e, yavrum sen o kadar daldan dala atlıyorsun ki tamam ben o konuyu kapadım gitti. O konuyu kapatmadın aslında. Sen kapattığını düşünüyorsun. Bir daha olmayacağına inanıyorsun. Ama aslında problem çözülmeden yolunuza devam ettiğiniz için o problem azdırarak daha çok devam ediyor. Çünkü kendini saydıramıyorsun. Çünkü bu evlilikte eşin de büyük bir ihtimalle evlilikteki eşini saygı duymuyor. Ne yapıyor? Şimdi örnek veriyorum cinsellikte. Kendi istediği zaman onunla sen beraber oluyorsun. Sen istediğin zaman o hastayım karnım ağrıyor dediğinde bunu kabulleniyorsun. E, kabullenmeyeceğim de ne olacak? E, bunu madem ki ailelerin olduğu ortamda da konu olarak yapıyorsanız eğer orada kendini e, durumunu net anlatmayı başaracaksın. Seni suçladığında hayır dur orada diyeceksin.
Ben de konuşacağım. Ben her istediğimde karnım ağrıyor cevabını veren sensin. Ha bunun olabilmesi için karnının doyması gerekiyorsa eğer, e, karnının doyabilmesi için de senin o bedeli benim karnıma ödeyerek ödemen gerekiyor. Yani burada iletişimi e, kendine ezdirerek veya kavga ederek değil, kendi haklarını savunarak vereceksin. Çünkü evlilik her zaman için söylüyorum. Alışveriş, alışveriş. Bir tanesi çok alırsa olmaz, bir tanesi çok verirse olmaz. Senin ağlaman, senin üzülmeni ben kadın olarak anlarım. Ama o anlamaz. Çünkü anlamak istemeyecektir. Bunun için yapman gereken şu. Madem ki aileler bu konuyu biliyorlar, o zaman ailelere anla, an, an, aynen şunu söyleyeceksin. Problemlerim bu, bu, bu. Çözülmüyorsa, çözülmeyecekse ben bunu bileyim, ona göre karar vereceğim. Ya bu evliliğe devam edeceğim ya da tamam diyeceğim. Evet, bugünkü yayınımız bu kadar. Bundan sonrakilerde görüşünceye kadar. Aman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.